Merhaba sevgili arkadaşlar, Meltem'in Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç malzemeli, çok kolay, çok pratik bir kurabiye yapacağız. İnanın bu kurabiye son dakika misafirleriniz için tam bir fırsat. Benim de bu akşam misafirim geliyor. Ee, akşam üzeri olmak üzere. Ne yapayım ne yapayım dedim. Başka yaptığım şeyler de var tabii yanına. Ama e, böyle üç malzemeli kurabiye yapmaya karar verdim. Çünkü evimdeki malzemeler şu an bu kadardı. Bu kurabiye gerçekten hayat kurtarıcısı, mutlaka denemelisiniz diyorum. Malzemelere geçecek olursak bir margarinim var gördüğünüz gibi. Tereyağı da kullanabilirsiniz ama kurabiyelerde artık kalori hesaplaması yapmayacağız. Ee, margarin gerçekten çok lezzet katıyor. Ee, bir bardak pudra şekerim. Bir an şeker mi diye düşündüm <laughs> neydi diye. Pudra şekerim var bir bardak ve yaklaşık üç su bardağı, üç üç buçuk su var, su bardağı civarı unum var. Ama ben un kutumu yine yanıma aldım. Çünkü kıvamına göre ekleme çıkarma yapabiliriz diye. Şimdi bunun oda sıcaklığında olmasına lütfen dikkat ediyoruz hanımlar. Ben bitkisel margarin aldım. Yani bilmiyorum bir farkı var mı ama yine de almak isterseniz diye şimdiden söylüyorum. Yağlı kağıdımı tepsime dizdim. Fırınımı yüz yetmiş dereceye önceden açtım ve ayarladım. Şimdi işe koyulalım. Evet, yağımı gördüğünüz gibi oda sıcaklığında. Şimdi içine malzemelerimi teker teker atıyorum. Önce bir su bardağı pudra şekerimi atmakla işe başlayalım. Şimdi bir su bardağı pudra şekerimi attıktan sonra şöyle bir ikisini çok fazla eritmeden şöyle ufak ufak karıştırmaya çalışalım. Kıvamı görmek istiyorum. Şimdi hanımlar, unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Lütfen siz de bu şekilde yapın. Unumuzu oldukça kontrollü ekleyelim. Gerçekten e, son dakika misafirler için veya işte akşam oturduğunuzda canım bir tatlı çekti ne yapsam acaba diye düşünürken e, yani hemen evdeki malzemelerle yapabileceğiniz, yine ben döküp saçtım, malzemelerle yapabileceğiniz, dediğim gibi başka hiçbir malzeme gerektirmeyen çok rahat bir kurabiye. Şimdi ben bu hamuru toparlayacağım.
Un kurabiyesi kıvamında oluyor. Hatta un kurabiyesi diye geçiyor çoğu yerlerde. Ama benim için üç malzemeli kolay kurabiye adı. Un ya da başka bir şey değil. Şimdi hamuru toparlıyorum. Biliyorsunuz bir anda toparlanmadığı için kurabiye hamurları. O yüzden unu kontrollü ekleyin dedim. Bu kurabiyeye istediğiniz şekli de verebilirsiniz. Bütün şekilleri alıyor. Sıkıntısı yok şekil konusunda. Şimdi ben azar azar yine un eklemeye devam edeceğim. Hamurumu yoğurdum. üç bardak un birazcık fazla gibi geldi. Dediğim gibi unu kararlı kullanın siz de lütfen. Kontrol ederek yapın. Şimdi yuvarlamaya başladım. Yuvarlarken artık ben kurabiyelerimi daha salaş şekiller kullanıyorum. Yani yuvarlamayı bıraktım. Şimdi ben bugün kaşıkla yapacağım. Şu şekilde avucunuza hamuru alın. Sonra kaşığı çıkarın ve bu şekilde şekiller elde edin. İnanın çok güzel oluyor pişince. Dondurma kaşığıyla da gerçekten çok lezzetli görüntüye sahip oluyor. Çok hoş oluyor, yani çok şık oluyor. Dondurma kaşığıyla da deneyebilirsiniz. Ben bunları bu şekilde yapıyorum. Kurabiyelerimiz yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar on beş yirmi dakika pişmeye gidiyor. Unutmayın, üzeri kızarınca hemen kurabiyelerinizi alın. Çünkü kurabiye dışarı çıkınca da için için pişiyor biliyorsunuz ki. Eğer önceden almazsanız, iyice her yerinin kızarmasını beklerseniz kurabiyeleriniz kurur. O yüzden lütfen on beş yirmi dakika gözetleyin ve fırından öyle alın. Sevgili arkadaşlar, kurabiyelerim gördüğünüz gibi pişti. Ben bu şekilde bir sunum düşündüm. Sizler de istediğiniz şekilde sunabilirsiniz. Artanları tepside duruyor hala. Kabım ancak bunu aldığı için bu kadar koydum. Ee, üzerine ben pudra şekeri serpeceğim. Eğer isterseniz bu şekilde tüketin, isterseniz benim gibi üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Elime yine bir küçük çay süzgeci aldım ve üzerinde pudra şekerlerini gezdiriyorum.
Evet, gördüğünüz gibi çok şık gözüküyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer benim tarifimi beğendiyseniz lütfen yorum yazın. Mutlaka deneyin hanımlar. Gerçekten çok pratik ee, ve sadece üç malzemeyle yapılıyor. Evdeki malzemelerinizi kullanarak yapabileceğiniz bir tarif. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı lütfen unutmayın. Bir daha görüşene dek hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.